Etkili siyah beyaz görseller bu eğitimde renkli çekilen fotoğrafları değer kaybı olmadan siyah beyaza çevirmenin püf noktalarını sizlerle paylaşacağız. Photoshop'ta siyah beyaz görseller oluşturmanın Adobe Photoshop CS6'da teknik olarak birden fazla yöntemi mevcuttur. Biz en etkili siyah beyazı elde etmeye çalışacağız. Photoshop'ta düzenlemek istediğiniz fotoğrafı File Browse and Bridge komut yoluyla açalım. Fotoğrafın üzerine çift tıkladığınızda Photoshop'ta otomatik olarak açılacaktır. İlk olarak imaj üst menüsünden egyasımız, black and white komutuyla siyah beyaza çevirelim fotoğrafı. Burada preset bölümünde hazır efektler var. Burada fotoğrafınızın sahip olduğu görsel renklere göre çeşitli düzenlemeler yapabilirsiniz. Otomatik düzenlemelerdir bunlar. Da custom'u seçerek renkleri düzenleyebilirsiniz. da dikkat etmeniz gereken şey açık, orta, koyu leke dengesini kaybetmeden siyah beyaz fotoğrafı düzenleyebilmek. Koyu değerlerin ve orta değerlerin aynı zamanda açık değerlerin birbirini dengelemesi ve görsel açıdan dengelemesi çok önemli. Burada istediğiniz düzeltmeyi yapabilirsiniz veya auto seçeneği ile düzenledikten sonra ufak Değişikliklerle sürgüleri hareket ettirerek siyah beyaz fotoğrafınızı elde edebilirsiniz. ctrl Z ile geri alıyorum yaptığım işlemi. Bir de Adjustments panelinden deneyelim. Window Adjustments panelini açalım. Burada Black and White komut yolunu çalıştıralım. Az önceki panelin aynı değerler burada da mevcut. Ancak Adjustments panelinin farkından daha önce bahsetmiştik. Bu panel katmanların üzerine yeni bir katman ekleyerek fotoğrafı bozmaz az önce uyguladığımız level seçeneklerinden uyguladığımız black and white komutu yeni bir katman yapmadığı için direkt fotoğraf üzerinde çalıştığı için fotoğrafınızı bozacaktır. Burada yaptığınız düzenlemelerin hepsi yeni bir katmana geldiği için bu katmanı attığınız takdirde fotoğrafınız istediğiniz zaman renkli hale geri dönecektir. En çok sorulan sorulardan bir tanesi budur. Siyah beyazı çevirdiğim bir fotoğrafı renkli hale geriye nasıl alabilirim? Bunun püf noktası Adjustments panelindeki Black and White'ı kullanarak istediğiniz zaman katmanlar panelindeki katmanı silip fotoğrafınızı geriye alabilirsiniz. Böylelikle kaliteli siyah beyaz fotoğraflar elde edebilirsiniz. Şimdi yapacağımız siyah beyaz ise biraz daha farklı. Farklı bir fotoğraf açın. burada fotoğrafın tamamını değil seçtiğimiz bir bölümünü bunun için Select Selection araçlarından istediğini seçerek Shift tuşuna basarak birkaç ekleme yapalım. Seçimi oluşturduktan sonra Image Adjustment altından Desaturate komutunu çalıştıralım. Sadece o bölümün siyah beyaz olduğunu göreceksiniz. Böylelikle çok farklı fotoğraflar elde edebilirsiniz. Örneğin fotoğrafın arka bölümünü Quick Selection aracıyla hızlıca seçelim. Burada amaç çiçeğin renkli, arka planın ise siyah beyaz olması. Aracın boyutunu küçülterek devam ediyorum. Burada hassas bir seçim var çünkü aynı renklerden oluşuyor. Alt tuşuna basarak çıkarmalar yapıyorum. Siz de bu şekilde çiçeği seçtikten sonra mutlaka fader uygulamanız gerekecek Fareyle sağ tıklayıp fader uygulayalım yaklaşık 30 fader uyguladıktan sonra imaj, ajras, desaturay seçeneğini işaretleyelim bakın etkileyici bir fotoğraf elde etmiş olursunuz bu şekilde etkili siyah beyazlar ve renkli siyah beyazlar elde edebilirsiniz photoshop'u kullanarak